Dünyanın en uzun boylu insanlarını sizler için derledik. Kimi Japon, kimi Çinli, kimi Pakistanlı, kimi Hindistanlı ve kimi Türk. Keyifli seyirler.
14 Eylül 1967 Kuzey Kore doğumlu olan Myung-hun, Michael Ri olarak da bilinen Kuzey Koreli eski basketbol oyuncusudur. 2 metre 35 santimlik yükseklikte ve 128 kilogram ağırlığındadır. 23 Ağustos 1983 Çin doğumlu olan San Ming ming eski bir Çin profesyonel basketbol oyuncusudur. Dünyanın en uzun boylu profesyonel basketbol oyuncusu olarak 236 cm boyu ile Guinness Dünya Rekorlar kitabında yerini almıştır. Ağırlığı boyuna göre 168 kilogramdır. 2 Kasım 1951'de Çin'de doğan Bao, 236 cm boyu ile Guinness Dünya Rekorlar tarafından dünyanın en uzun yaşayan adamlarından biri olarak tanındı. Bao bir çocuk babası ve çiftlik evinde yaşıyor. Sultan Kösen 10 Aralık 1982 Mardin doğumludur. 9 Şubat 2011 tarihinde yapılan ölçümlerle Guinness Rekorlar kitabına 251 cm boyu ile dünyada yaşayan en uzun insan olarak kayıtlara geçmiştir. Aynı zamanda 28,5 santim ile yeryüzünün en büyük ellerine ve 36,5 santim ile en büyük ayaklarına da sahiptir. Ayakkabı numarası 60-62 arasında değişmektedir. Bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İstek, öneri ve şikayetleriniz için yorum kısmını ve iletişim mailini kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.